Evet arkadaşlar, bugünkü ablamın ev turuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Dur, bu videoya geçmeden önce ablamın birkaç eksik şeyleri var.
Öncelikle
Yani zamanla yaptıracağız.
yere tek yaşıyor bu arada.
Diğerleri gösteririz.
Gel. Ya buraya ilk kapımızın kenarını tanıtalım. Kapımızda böyle arkadaşlar arama şeyleri var. Şu an hiç ellemiyorum, bilmiyorum çünkü.
Yani aşağıda konuşmak için.
Lamba yerleri. Bizi ilk önce sağ tarafta ayakkabılık karşılıyor arkadaşlar.
Mesela gözükme. Aynen.
Aynadan gözükebilirsin, dikkat et. Böyle.
Ama sanki ışık biraz yetersiz mi? Uzak çekim olduğu için.
Bir şey olmaz ya.
Karıncalama çekiyor. Uzak çekim alma.
Ayakkabılar göster ablamın ayakkabıları böyle.
Şöyle yani boydan aşağı göster öyle. Yakından göstermene gerek yok o kadar detaylı.
İzin ver. Çünkü ablamın.
Ablamın eşyası zaten arkadaşlar. Tamam.
Evet. Şimdi ayna yeri açacağım o yüzden şu tarafı göster kapıda. Sen gözüküyorsun.
Burayı göster, beni göster. Arkadaşlar yemek yerken bak ne oldu. Yani en azından annem lekeyi çıkartabiliyor.
Burası da önce burası da böyle ilaçların olduğu yer.
Evet, göstermemize gerek yok arkadaşlar. Aynayı görsünler.
Böyle. Böyle eşya yeri.
Detay falan göstermemize hiç gerek yok.
Burayı göstermedim. Çünkü önemli.
Burada bizim dolap karşılıyor. İçini göstermeyeceğiz.
Biz içeceği gösterelim mi? Her yeri göstereceğiz. Burada sadece içecekler var ablam.
Cidden mi? Ev turlarında öyle mi oluyor?
Evet. Ablam dışarıdan sipariş veriyor arkadaşlar.
Şöyle.
Dışarıdan yiyormuş. Öyle söyledi kendisi.
Ama şu çok işe yarıyor bak. Soğuk su katıyorsun, A101'lerde var. Bardağı alıyorsun, burayı açıyorsun, dökülüyor zaten.
Tek yaşadığı için sebil almamış şu an. Buzluk da boştur arkadaşlar.
Evet ya, detaylı şey yapmana gerek yok diyorum aslında.
Böyle. Ben buzluk yiyecek içecek.
Yani hayır öyle.
Ev turu.
Ama o bizim özelimiz, yiyecek içeceği niye gösteriyoruz?
Böyle. Yemek yedik, pizza falan yedik.
Biraz burada bulaşık sepeti var.
Bulaşıklar var, makarna falan yedik.
Musluk, çöp kutusu.
Burası böyle.
Böyle detaylı göstermese uzaktan çek şöyle.
Aynen.
Burada ayna olduğu için biraz eğitim.
Evet.
Tamam.
Düzgün göster aşkım. Kamerayı çok sallama.
İlk böyle. Esra burayı böyle yakından böyle çek
Orada ayna var ya.
Bu yiyemediğimiz mi kalan makarna arkadaşlar.
şöyle. Böyle yağdanlık.
Şurada ışık nasıl açılıyordu?
Hiç bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben burada. Bak böyle ışık açılıyor arkadaşlar. Tamam. Mesela biraz uzağa git.
Böyle bir kahve köşesi var. Bardakların olduğu yer.
Evet.
Burada olmazsa olmaz mutfak bezi arkadaşlar.
Şey tüp. Burada kaç çatal var.
Tüp. Şöyle.
Kaşık kalmamış, yıkanmış makinede.
Tek kişi.
Böyle.
Böyle.
Aşağıda da ıvır zıvır var arkadaşlar.
Şöyle pipet. Abur cubur tarzı şey var.
Burada teyzenin üstünde de baharatlık var. Çay kahve makinesi.
Ve ocak. Fırın. Fırına herkes bizim gibi olduğu gibi şeyler sıkıştırıyordur arkadaşlar.
Dur siz bu kapı göstermediniz.
Burası da poşetlik arkadaşlar.
Burada bir var. Poşeti.
Burası da böyle.
Yani kap bir şeyler işte, ıvır zıvırlar.
Ivır zıvır. Burada pufu göstermedi.
Bu makine saydı. Bu makine var, bulaşık makinesi. Burada da bir puf var. Ve Esra geniş açıyı alabilirsin.
Salona geçelim.
Burada hiç bilmiyorum.
1+1'di değil mi bu ev?
Bence iki odalı ev ne 1+1.
Ay 1+1 diyorum. Mutfak çok küçük. Bir kişilik.
Ay.
Uzak çekim aldım mı, noktalama aldım.
Kaç? <laughs> Sormam.
2+1'dir.
2+1'miş. 1+1 nereden çıktı?
Evet arkadaşlar.
3 Bilmiyorum ya, o karıştı.
3+1 de olabilir odalar.
En son söyleriz.
Burada kocaman bir televizyon karşılıyor bizi.
Evet. Şu süsler çok hoşuma gitti Esra.
Evet, yakına gel.
Yakına gel, önümüze gel. Önünden göster, yüzlerini göster.
Burada da böyle su şeyi var, alıyorsun.
Her şeyi zamanla alacağız.
Çekmeceler ıvır zıvır arkadaşlar.
Duymuyorum, görmüyorum, bilmiyorum.
Bak böyle elektronik mum eşyalar, bu tarz şeyler var.
Oğlum sakız kutusu almış.
Ve ıvır zıvırlar yani.
Evet. Böyle burası.
Gel masaya geçelim.
Burada bizi yemek.
İlk halıları göstermedik. Halıları çek. İki halı böyle çok tatlı arkadaşlar.
Evet.
Otantik gibi.
Ve burada arkadaşlar bize ve yemek masası karşılıyor ve biz de ilk defa ev turu yapıyoruz.
Kendi evimizde çekmiyoruz.
Çünkü videolarda full görüyorsunuz.
Çekebiliriz de ama yani ev kalabalık değil de bilmiyorum. Hiç istemediniz.
Burada koltuk var, L koltuk. Yat Burçin.
Burayı ütüyle yapmış arkadaşlar.
Evet.
Tut bir.
Ütü almış küçük, onu size içeride göstereceğiz.
Masa.
Masa üç masa. Bak.
Yanmış.
Tüh, nazar. Nazarın gözünü seveyim ben.
Böyle bir klima var.
Klima.
Evet arkadaşlar, şu yukarıdaki tavanı görüyorsunuz değil mi? Oraları ışıklandıracaklarmış.
LED ışık döşeyecekler.
Şöyle bir sehpa var.
Sel. Gördüğünüz zaman bu çiçeğe ne olmuş böyle? Yemek masasını gösterdik ve burayı arkadaşlar çok girmeyelim bence.
Çünkü pismiş yani, temizlenmedi.
Pis buralar. Arkadaşlar burayı büyütecekler, güzel yapacaklar yani.
Büyütecekler bayağı, süsleyecekler.
Yaptıklarında gösteririm umarım gösterebilirsem.
O zaman ev değişirse ayrı yine video çekeriz ama ayrıntılı göstermeyiz.
Evet. Ayrıntılı göstermeyiz.
Şimdi odaya gidelim.
Let's go. Gel Esra. Bence biz önce lavaboya girelim.
Ha, ilk oda bence. Sonra evet şöyle dönelim.
Şu yatak odası. Ablamın odasına gidelim. Ama orayı detaylı göstermemize gerek yok.
Var. Ben göstereceğim.
Eşyası özel eşya değil.
Hayır ya.
Tamam, gösteriyorum.
Geç içeriye girin, ben geliyorum.
Gel Esra. Gelin arkadaşlar. Burada bizi bir beyaz kapı karşılıyor. Gördünüz. Ve burada ablamın kocaman yatağı var arkadaşlar. Burada niye dolap yok diye sorarsanız birazdan size orayı da göstereceğim. Makyaj masası.
Çok tatlı bir makyaj masası.
Serpil ablamın taçları var. Esra yakına gel. Dur. Ayna.
Tam aynadan Esra gözüküyor. Evet arkadaşlar, Esra bunu ne yapmış biliyor musunuz?
Bir şey olmaz. Mantıklı zekaya bak.
Bozuk para kumbara.
Böyle. Yani kalan bozuklarımı da atıyor.
Neyse şöyle göster.
En sevdiğim şey ne biliyor musunuz?
Ablamın çiçeği. Çok tatlı.
Sahte çiçek.
Sahte çiçek yapay.
Arkadaşlar en sevdiğim şey şu. Apple saat.
Ben de çok istiyorum ileride.
Dur. Dur açacağım. Evet bak.
Çok isterim.
Hemen aramalar.
Evet çok tatlı.
Bak.
Çok tatlı. Ve saatleri var. Böyle gösterebilirsin böyle. Toka almış, bakar mısınız?
Toka.
Dur.
Lastik toka. Şimdi bu çekelim.
Toka çekiyorum.
Altta bir sürü ojeleri var. Alttaki eşyaları gösterin. Böyle ojeleri.
Çantalara bayıldım.
Bakın böyle oje kutusu var arkadaşlar. İlk bunu göster Esra.
Oje kutusu. Şöyle göstereyim size.
Açmadan şeffaf.
Dur biraz şöyle göstersin Esra. Gel aşkım. Oje koktu biliyor musunuz buram buram. Burası böyle.
Ve çok güzel böyle takıları var arkadaşlar. Tek tek göstermeye hiç gerek yok.
Evet.
Böyle.
Serpil buradan izliyorsan kusura bakma, izinsiz kurcaladı her yeri.
Evet. İzin verdi ama bu kadar da ayrıntılı çekeceğimizi kesin bilmiyordur.
Evet.
Buna bakın. Çok tatlı.
Çok kibar. Ama ben bu çantalara düştüm yalnız ya. Aşırı beğendim.
Allah güle güle kullanmayı nasip etsin arkadaşlar.
Evet.
Böyle.
Güzel günlerde kullansın.
Böyle.
Tamam.
Yani böyle tarz şeyleri var. Çok güzel hepsi de.
Ben çok beğendim.
En çok da bu kalemliği beğendim.
Ben şunları beğendim. Şöyle tut bir Burçin.
Böyle çekelim.
Şöyle. Esra bizi böyle göstersene. Belki kapak yaparız. Işık iyi mi? Arkadan.
<laughs> Tamam. Böyle.
Arkadaşlar poz veriyoruz.
Daha fazla
Daha fazla göstermeye gerek yok. Çünkü benim eşyam değil arkadaşlar.
ve aldığımız yere geri katalım ki.
Benim eşyam olsa gösterirdim sizlere.
Ne makyaj masasını tanıtmıyoruz.
Evet bunu boyatacak arkadaşlar. Daha neler yapacak buralara.
Böyle kılıfları var arkadaşlar.
Çekmecede ıvır zıvır. O da 11.
iPhone 11. Böyle burada da hep takıları var. Bunlar hep takı dolu arkadaşlar. Takıları çok seviyor. Çünkü kova burcu. <laughs> Ben de çok seviyorum.
Ama her insan sever ki burada makyaj.
Espri yaptım ya, kardeşlerim öyle diyor ya.
Evet.
Bunun aynısı bizde de var.
Evet burası makyaj ürünleri.
Şöyle.
Fazla detaya girmeyelim.
Allah.
Burada şey var mı?
Tuğçe herhalde evi tanıtmıyor. Öylesine yüzeysel bir şey.
Hayır ama eşya, özel eşyalara girmeyelim Burçin.
Güzel.
Burada bir cam var.
Bence
Açılmadı.
şöyle hani.
Aa. İlk defa görmüş gibiyim.
Orası da asma balkon.
Aa <laughs> diyorum. Burası açılıyor bence ama bu başka kısmına mı ait?
Küçük cam yaptırmışlar bence, değişmiş.
Yok buraya bir şey yapmışlar, açılmıyor.
Açma.
Burası da teras gibi bir şey.
Ve gelin lavaboya gidelim.
Lavabo, let's go. Ya tişörtüm var. Hatta annem onu arkadaşlar leke
Çıkarıcıyla çıkarıyor.
Lavabo. Kapıyı örtün.
Böyle kapıyı ört. Sen gözükebilirsin aynadan, dikkat et.
Benim saçı alabilirsin.
Evet. İstiyorsan ben şuraya geçeyim bizi çekerken.
Tutayım.
Gözükmemen amacıyla. Ve arkadaşlar böyle bir ayna karşılıyor ve ışıklarına bayıldım. Çok güzel.
Evet.
Böyle bir sıvı sabunu var. Buranın büyük olması da ayrı bir güzel.
Benim hoşuma gitti.
Ve burada da havlular, leke çıkarıcılar, diş fırçaları, macunları var arkadaşlar.
Ha, bu Serpil nedense temizlik ürünleri çok almış. El havlusu, havlu gibi bir şey yani.
Böyle. Evet.
Havlu zaten el havlusu gibi bir şey.
Doğalgaz oluyor. Böyle eşyalar var arkadaşlar, ürünler.
Ürün. Yani temizlik, hijyen önemli evde.
Görüyorsunuz, tek tek söylememe gerek yok. Çamaşır makinesi var burada.
Bizi karşılıyor.
Senin o tarafa gitmen gerek Esra, gözükmeyi sevmiyor.
Ve son olarak arkadaşlar halılarımızı göster.
Böyle yer halıları var. Tuvalet halısı.
Ve klozet.
Oraya yaklaş.
Şöyle.
Şöyle peçetelik şeyleri var ve son olarak duşakabini var.
Duşakabin. Ve şöyle bir pencere var. Bu böyle mi?
Şofben var. Onu hiç elleme bence, bilmiyoruz.
Ellemeyeyim. Kırılır marılır, elimde kalır.
<laughs> Ve sıra fazla olan odaya geçelim.
Öbür odaya geçelim.
Orası depo gibi yer. Oturuyor nasıl?
Gelin gelin.
İlk kapının arkasındaki girişe girelim.
Burası aynı şey gibi arkadaşlar.
Dur hayır, ilk bura. Depo gibi dedim. Burada fazla erzakları var. Yağ falan.
Zaten bir kişi yaşıyor.
Evet.
Şuraya askı asmışlar, onu gösterdim mi?
Göstereceğiz. Burada süpürgesi var. Elektrikli süpürge. Askı var. Böyle kirli sepet yapmış ama benim telefonum var.
Ve telefon şarj aleti, nargile, sepet, sandalye.
Sandalye.
Yani Menderes'e falan giderken kullanırlar.
Yani böyle bir araba tekerleği var. Burası da küçük bir balkon. Oo, şurası çok güzel gözüküyor.
Uzak çekim alabilirsin Esra, burayı uzak çekim al.
Bak buradaki balkona giremiyoruz.
Esra şimdi uzak çekim alabilirsin burada.
Evet, böyle arkadaşlar.
Gel.
Burası yer olarak ne diye geçiyor sormamız lazım.
Bir tane bize kanepe, koltuk arkadaşlar yani.
Bu çok hoşuma gidiyor bu koltuk ya.
Evet ya, böyle yumuşak ya, çok tatlı.
Burada okey seti var arkadaşlar.
Burada ıvır zıvırlar, burayı ellemeyelim.
Ivır zıvır. Bu çamaşır sepeti.
Çamaşır sepeti mi?
Ay, çamaşır sepeti diyorum. Adı neydi?
Çamaşır sepeti değil. Ne diyordu?
Ya işte çamaşır asılan bir şey, ismini unuttum.
Çamaşır aslı.
<laughs>
Kusura bakmayın. Burada küçük bir ütü şeyi almış arkadaşlar.
Aa, açılıyor bir de şöyle, çok tatlı.
Bu oyuncak ütüsü gibi aynı.
Yere kat bir.
Bu oyuncak değil bence, yer ütüsü.
Yer ütüsü bence, büyüye gerek yok bence.
Ütü çünkü yağı kaplıyor. Biz bir ara sepeti vardı bizde arkadaşlar, küçülmüyor, bu kadar boyu var.
Orada ütü var. Arkadaşlar ablamın odasını gördünüz, orada dolap yoktu, dolabı burada.
Ama daha fazla dolap alacakmış.
Asıl daha çok dolap alacak ama yavaş yavaş.
Üstte valizi, peçeteleri falan bir şeyler var.
Kutu var. Ve sıradan şöyle üst kaba gösterelim sizlere.
Böyle. Kıyafetleri var bir sürü.
Detaylı gösteriyorsun değil mi? Kamera güzel çek. Bak seni yoksa arkadaşlar şikayet eder.
Böyle ceketleri olan kıyafetlere.
Çantaları.
Şu çanta pembe de çok tatlıymış arkadaşlar. Tam aşk kuşko çantası. Bakar mısınız?
Ay çok tatlı.
Aşk kuşko.
Şuna da bakın.
Şunu da kat.
Bu da güzel arkadaşlar. Hepsi güzel.
Güle güle kullansın her şeyi.
Yeni değil arkadaşlar. Hepsi bizim evdeyken de bu kıyafetler bu arada.
Birkaç bir şey eklenmiş gibi, alınmış gibi.
Buraya bakmam lazım ki çekmesin. <laughs>
İç çamaşır olabilir, onu çekmeyi.
Yok.
Evet, gösterme.
Göstermeyeceğim.
Çekmeceleri göstermene gerek yok.
Evet, çünkü çamaşır dolu arkadaşlar.
Esra. Ya bizi böyle boydan dönder kamerayı şöyle. Bir, dur ben dönünce yap. Bir, iki, üç. Dön. <laughs> Etrafında dönecektin şöyle. Bir şey olmaz.
Olsun. Ve arkadaşlar bizim ev turumuz buraya kadar.
Umarım beğenmişsiniz ve arkadaşlar bugün ayrıca ayrı bir vlog çekiyoruz. Hangisi yayınlar? Bunu yayınlayalım.
Bence ilk bu çünkü kolay bir video, editlenmesi lazım.
Evet.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Veya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.